Ne oluyor burada Feraye? Ha? Ne oluyor? Oturup seninle şurada iki satır konuşamayacak mıyız canım? Böyle devamlı köşe kapmaca mı oynayacağız?
Benim artık ne oyun oynamaya ne de başka bir şeye vaktim var. Elimden gelen sadece böyle temizlik, bulaşık öyle şeyler. Ve çok işim var.
Görüyorsun değil mi Gülşen? Böyle kendisine kızıyor, değerini küçültüyor, sonra kendinden intikam almaya çalışıyor.
Feraye, doğru mu bu? Ha? Böyle kendinden ne kadar nefret edersen, değerini ne kadar küçültürsen hayattan o kadar çabuk kaybolup yok olacağını mı zannediyorsun sen?
Ben sadece kendime kızgın değilim Gülşen. Sana da kızgınım. Hatta Barış'a da kızgınım. Ya siz benden böyle bir şey nasıl gizlersiniz ya?
Biz kötülüğünü düşünmedik ki Feraye.
Peki ya gerçeği öğrendiğimde kendimi ne kadar küçük hissedeceğimi de mi düşünmediniz?
Tek istediğimiz o çok istediğin okulda okuyabilmendi Feraye.
Ve olmadı işte. Olmadı. Artık yalvarırım. Bana daha büyük hayaller kurabilmem için yalanlar söylemekten vazgeçin. Çünkü içimdeki hayal kırıklıklarını kaldıracak gücüm kalmadı artık.
Hiç kaçma Feraye. Biz vazgeçmeyeceğiz, tamam mı? O okula dönülecek. Of ya!
Ee çift dikiş Kürşat'cığım nasılsın?
Yemek yiyoruz şurada, yavaş biraz.
Tamam be oğlum, bir şey mi dedik? Ye sen yemeğini, afiyet olsun.
Zaten kardeşim sen de acele etme. Yemeğini böyle okulunu okuduğun gibi yavaş yavaş ye. Sindire sindire.
Ne var? Ne oluyor? Derdiniz nedir?
Ya hayırlı bir iş be kardeş. Şimdi bizim bir kardeşimiz var, hukukçu. Ailevi sebeplerden dolayı yarı yıl harcını ödeyemiyor.
Yani anlayacağım biz de onun için para topluyoruz. Artık gönlünden ne koparsa.
Duydum onu bugün. Okulda yolmadığınız adam kalmamış.
Ne diyorsun sen ya?
Benden beş kuruş yok diyorum. Başka kapıya.
Arıza mısın sen oğlum? Ne dediğinin farkında mısın?
Ben ne dediğimin de sizin ne yaptığınızın da çok iyi farkındayım. Nerede bu mağdur öğrenci? Niye adı sana açıklanmıyor? Kimmiş bu?
Yardım için diyoruz oğlum, anlamıyor musun? Kardeşimizin gururu incilmesin diye adını açıklamıyoruz işte. Daha önce de böyle para toplanmadı mı bu okulda?
Of! Orası beni ilgilendirmez. Ya elinize makbuz alırsınız, millete makbuz verirsiniz. Ya da yönetime çıkarsınız, onlar bu işi halleder.
Bu iş size kalmadı diyorsun yani.
Aynen öyle.
Bana baksana arkadaşım, biz bu okulda son sınıf değil miyiz? Bunu biz yapmazsak kim yapacak? Unuttun galiba.
Hadi arkadaşım hadi, bu okulda sizden büyükler de var. Yemeyin bizi.
Ya seni de yemeğini de... Bir dur be abi, bir dur ya.
Bırak! Bırak! Bırak kardeşim ya, bırak. Üç kuruşluk adamlarla beş kuruş için tartışmaya gerek yok. Gel kardeşim, gel, gel.
Siz kime üç kuruşluk adam diyorsunuz oğlum? İpliğinizi pazara çıkarırım sizin.
Hoş geldin babacığım. Neredeydin bütün gün sen?
Okula gittik efendim. Hani siz gitmiyorsunuz ya, belki sizin yerinize bizi kabul ederler dedik.
E, baba niye gitmedim biliyorsun. Senden izin de istedim ayrıca.
Tamam tamam. Feraye yüzünden biliyoruz. Ee, nasıl konuşabildin mi bari?
Bunalımda hanımefendi. Vallahi kafasını kıracağım o olacak yani.
Dilini tutamayıp her şeyi Bekir'e anlatır mısın? Çek bakalım cezanı.
Ya baba tamam. Niye devamlı yüzüme vuruyorsunuz? Özür dilerim pardon.
Öyle suçunu kapatamazsın efendim. Özür dilermiş. Hem sor bakalım. Okula niye gittin biliyor musun sen?
Vallahi Ayşin Hoca ile kahvaltı falan etmişsinizdir diye sormuyorum babacığım.
Hayır efendim. Kahvaltı falan etmedik. Ben Savaş'la konuşmaya gittim.
Ne? Ne?
Bıraksaydın da bir güzel benzeseydim onu.
Ya ne benzetmesi be? Allah Allah. Bir kere kavga ettin diye gittin zaten yönetime. Bir daha gitsen ne olacağını bilmiyor musun?
Ya ne olacaksa olsun böylelerinin haddini bildirmek lazım.
Orası öyle de kardeşim bak. Biz kime para topladığımızı söylemezsek böyle bir iki şerefsiz çıkar şaibe yaratır işte.
Yemişim şaibesini ya. Biz ne yaptığımızı bilmiyor muyuz abicim?
Biliyoruz.
E tamam o zaman ölmek var söylemek yok abicim. İsteyen parasını verir, istemeyen cehennemin dibine gider.
Tamam. Bence bugünlük bu kadar yeter. Olmazsa yarın da devam ederiz. Gel şimdi şu son derse gidelim, çıkalım şu okuldan, ben daraldım artık. Hadi. Hadi kardeşim.
Çok pardon ama baba. Öğrencisi şikayet etmiş. İlkokul velileri gibi. Sen gidip ne konuşuyorsun onunla ya?
Bak kızım, seninle ne konuştuysam onunla da aynını konuştum. Sizin bu aşk meşk işleriniz yüzünden İrfan'la başımı derde sokmak istemiyorum çünkü.
Ha, sen onu merak etme. O iş tamam.
Nasıl tamam?
Bayağı. Sen gidip Savaş'la nasıl konuştuysan ben de gittim bu sabah İrfan'la konuştum. Gereken her şeyi söyledim. Sakin.
Ya sen nasıl kafana göre davranırsın Gülşen?
Çeneni tut kızım, çeneni tut. Benim senden tek isteğim okuluna konsantre olman. Anlaşıldı mı?
Bir kere sen bana şunu söyler misin? Niye bu kadar gerginsin baba? Ha? Ne oluyor?
Çünkü sana kırgınım.
Hmm.
Barış Bey'le olan ilişkinizi herkesin içinde en son ben öğreniyorum. Ben.
Ya babacığım nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Özür dilerim.
Sözde arkadaştık değil mi? Ha? Her şeyi paylaşacaktık, haberdar olacaktık. Kızım, farkında mısın sen? İlk defa benden bir şey sakladın.
Ya baba ya.
Kızım, eski Adil değilim ben. Bak saçıma sakalıma. İyice ağardım. Yavaş yavaş kıskanç, huysuz bir ihtiyar oldum çıktım.
Babacığım ben seni böyle görmeye dayanamam ki ama. Sen benim bir tanemsin.
Tamam, tamam.
Hem var ya, bu haklar sana feci yakışıyor ha.
Hmm. Yapma ya.
Vallahi George Clooney gibi oluyorsun.
George da kim ya? Edison dururken George'a falan ne oluyormuş öyle? Ha? Bana bak. Bundan sonra bir daha böyle bir şey olursa külahları değişiriz ona göre.
Tamam söz olmayacak. Ama sen de bana her şeyi anlatacaksın. Hani o davaları da.
Tamam. Yani bir şey yaşarsak anlatırız herhalde.
Söz ver.
Ya söz? Ben sen miyim? Hem o senin hocan. Ayıp oluyor ama.
Hmm.
Aa. Ha, bir şey söyleyeyim mi? O kadıncağız hakkında kötü söz duymak istemiyorum artık.
Ama iyi tamam be, söylemeyiz.
Ha, bu arada Barış Bey'le yaptığınız o Avustralya planlarınızı da öğrendim. Rüyanızda görürsünüz. Anlaşıldı mı? Eşek sıpaları.
Ya bizim bir Avustralya planımız yok ki. Yani o Burak'ın senaryo gereği bir saçmalamasıydı.
Niye Barış? Niye? Sen seneye bizim bölüme geçsen, birlikte mezun olsak, sonra gitsek kangurulara komşu olsak. Fena olmaz mı yahu?
Olur ya. Bak ne güzel düşündün. Adil Baba da beni alsa, kanguru gibi o köşe senin, bu köşe benim zıp zıp zıplatsa ha?
Amma korkak çıktın ha.
Korkacağım tabii. Adil Baba o, boru değil.
Sen babamı boş ver de asıl Feraye'nin inadından kork.
Kimseye söyleme, bugün Burak'la okulda para toplamaya başladık.
Barış okulun yarı yıl taksisi dokuz bin lira. Hayır yani toplasanız toplasanız ne kadar toplayabilirsiniz ki?
Ya vallahi bilmiyorum işte. Burak bir şeyler yapalım dedi. E benim de aklıma yattı. Hem bir üst sınıflar da böyle bunu bir iki kez yapmışlardı.
Ee, ne kadar oldu peki?
altı yüz falan topladık. Bir bin toplarsak harcılık taksini ödemiş oluruz.
Feraye kabul etmez ki Barış.
E, tamam canım. Biz de Ahmet Hoca ile Pervin ablaya verelim diyoruz. Feray'ın ruhu bile duymaz.
Ya var ya, yine arkamdan iş çeviriyorsunuz diye hepimizi silip atacak ha.
Ee, o da yani. Açık açık yardım ediyoruz, istemiyor. E, gizli saklı yapıyoruz, ona da bozuluyor.
E işte o yüzden Ahmet abiyle Pervin abla diyorlar ki ne yapacağız, ne edeceğiz, borç harç okutacağız bu kız diyorlar. Babam da yardım edecekmiş zaten.
Babamla annem de ev bakıyorlar. Biz de gelecek aya yardım ederiz dediler. O yüzden bu parayı toplamamız şart yani.
Yine de Feraye hala bize kızgın Barış. Yani ilk önce onun gönlünü almak lazım. Onu ikna etmek lazım.